Bounce.
Oynuyorum arkadaşlar. Tadımlık Traffic Rider oynuyorum. Traffic Rider nedir diye soracak olursanız bildiğimiz üzere çok popüler bir Türk oyunu vardı. Traffic Racer diye. Bu onun motosiklet versiyonu aynı şekilde ama bu sadece aralarındaki fark motosiklet olması bu. Oyunu şöyle incelediğimizde yine arabalar falan var. Çok güzel arabalar gelmiş. Araba ne lan, motor. Motorlar gelmiş, motosikletler. Tabii ben hani bir kere oynayacağım diye düşünüyorum. Eğer isterseniz tabii ki devamı gelir. Fakat ben bir kere oynamayı düşünüyorum. Hani tadımlık tarzında. Şimdi kariyer falan filan var. Ben ne oynasam hiç bilmiyorum hangisi nedir diye. Sonsuz burada alıp götürüyorsun galiba. Zaman ben bir kere kariyer oynamak istiyorum. Kariyere girersek ama seri halinde olması gerekir. Görev en az 20 saniye kala bitir. Neymiş bu görev? En yüksek skor. Bunu bir sallayalım. Zamana karşı oynamaya çalışalım. Bakalım ne yapıyoruz zamana karşı da. Karşıda ne? Zamana karşı da şu an lan ikisine de girmiyor. Bizim kariyer oynamamız gerekiyor. Başka çaremiz yok. Oynayalım bakalım. Amaç falan yoktur herhalde. Şimdi evet. Oyunun sesi nasıl? Çok geliyor mudur acaba? Yanlış bir şey yaptım, eyvah. Evet. Şimdi oyundaki kendi ayarlarınız var. Ben telefonu hareket ettirmek istemedim sağa sola. Sağdaki gibi bir şey ayarladım. Hani onlara basarak sağ sol yapıyorum. Ve aynı Traffic Racer'daki gibi arabalardan hızlı bir şekilde yanlarından hani sıyrılmayı, işte sollamayı falan filan öyle zevkli oyun tarzı. Şimdi ben burada neye girdim? Kariyer, amaç ne? Burada ne yapmaya çalışıyorum? Hiçbir fikrim yok. Ben rastgele böyle süreceğim yani. Bir 5 dakika falan zaten video. Rastgele böyle takılacağım ben. Hani oyunu tanıtma amaçlı. Tadımlık oyunlar gelecek. Hep seri halinde ilerlemeyeceğim. Bundan sonra tahminimce Real basketbol veya Real futbol eğer abi çarptık. Eğer oyunların ismini yanlış hatırlamıyorsam bunlardan abi arabanın içine girdik. Bunlardan biri gelir.
Yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmayın, zaten görürsünüz yakında. Bu arada okullar açıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim de bu sene hani yoğun ve zor senem. O yüzden derslere falan çalışmam gerekecek. Hani kanala pek video atamayacağım. Oldu mu? Aa, yaptım. Günde bir kere veya iki günde bir kere falan video gelir. Hafta sonları video depolamaya çalışacağım. Hani bir şeyler yapmaya çalışacağım yani sizler için arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Bu görev zor diyor. Ne lan bu? Bu görev zor. Yükseltme önerilir. Ben yükseltmeden de oynarım kardeşim, yani sıkıntı yok. Bu ne lan? Karanlıkta oynuyoruz ama inşallah sıkıntı olmaz yani. Amaç ne yapmaya çalışacağım? İlerleme ha. Bitiş çizgisine kadar gideceğim. Süre var mı? Süre var. Süre yetmeyebilir galiba. O yüzden yükseltmen gerekli dedi. Yükseltmeye çalışırız bir şeyler abi. 8 saniye kaldı. Son yani gazın sonuna kadar basıyorum. Aha, bitiş çizgisi orada. Abi. Abi oradan ne yap? Beceremiyorum. Dur lan, devam edeceğim. Bas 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 bas. Oldu mu? Aynen, tekini yaptım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Çok az kaldı. Aynen yolun yarısını tamamladık. İnşallah şu sağ şeritten yardırıyorum. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Abi sıkışıyorsun buradan. Şuradan sağ yapalım. Abi nasıl kaçtım lan ben oradan? Evet, 18 saniye kaldı ve bitmesine çok az gözüküyor. Yavaşlasam mı? Ağzına tüküreyim ya. Ne yapıyorum? İnşallah altınım vardır. Ah, devam edebiliyorum. Devam edebiliyorum. 8 saniye kaldı. Bas aslanım benim. Bas ve evet, bunu da yaptık ve görev başarılı. Görev tamamlandı diyor. Dediğim gibi böyle kariyerler falan var. Güzel bir oyun ve tabii ki reklamlar olmazsa olmaz. Ben hiç Google Play'den bile giriş yapmadım. Direkt tek yön, bak bu açılmış. Sonsuz ama sonsuz neymiş lan bu? Dur deneyelim bakalım. Otoban, şehir, kış. Otoban abi. Otoban bizi kurtarır. Bu da bildiğin sonsuz galiba ama takılıyorsun yani. Burada da oynayalım birazcık. Şöyle oyunun sesini birazcık açsam mı? Açayım hadi. Oyunun sesini az tutuyorum çünkü arkadaşlar hani çok tuhaf bir ses geliyor. Yani tuhaf değil de motor sesi çok geliyor. O yüzden pek açmak istemedim yani, sizlere sesini çok yansıtmak istemedim. Hatta kısayım, videoda çok gelmesin. Zaten arkaya şarkı koyacağım yani. Motorun o sesini dinlemeye gerek yok. Bildiğiniz yani motor sesi geliyor. Pek hoş da bir ses yapmamışlar bence bu oyun için. Yani gerçek motor pek arat.
Aslında ya. Ne bileyim, tuhaf. Şimdi 101 basıyorlar ama gerçekçi yapmışlar, biliyor musunuz? Aynı Türkiye trafiği gibi bakın. Türkiye trafiğindeki kamyonlar falan olmazsa olmaz. Orada bir arabalar hep aynı arabalar. Çok güzel sıyrılıyor bende. Harbi lan, bildiğin Türkiye lan bura. Motosikletçilerin sollaması falan filan. Herkes birbirini solluyor. This is Turkey. Welcome to the cehennem. Evet, gördüğünüz gibi tabii ki şaka yapıyorum. Türkiye candır. Gördüğünüz gibi falan ve sonsuzmuş lan bu harbi. Benim çarpınca ne olacak? Deneyelim. Eğer bitirirse ben de videoyu kapatacağım zaten. Deneyelim. Aynen bitiyorsun galiba. Sonsuz değilmiş. Devam etmeye gerek yok. Gerçekten Soner miydi yapan, oyunu yapan? Gerçekten çok güzel oyunlar yapmış. Aynı Traffic Racer'da zaten böyleydi. Hani Türkiye'nin böyle oyunlarda gelişmesini istiyoruz tabii ki hepimiz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bundan sonraki video basketbol veya futboldur. Real miydi? Güzel bir oyunlar gelecek yani tadımlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, bir görüşünüz varsa aşağıdan videoyu yorum yapmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.